Zalimlere mehlolmasa matlubu ilahi, bir demde yıkar alemi mazlumların ahı. Ne demek istiyor hocam?
Evet. Evet. Allahu Teala ayette buyuruyor. Onlara mühlet verdik diyor. Allah ihmal etmez, imhal eder. Allah unutmaz, ihmal de etmez. Bu biz kullara uygun gevşeklikler, bu bize mahsus. Ama Allah mühlet verir, fırsat tanır. Ya döner tövbe eder ya da azabı tam hak eder. Allah zalimlere mühlet verdiği için zalimler de bunu istismar eder, zulümlerine devam eder. Eğer bu mühlet verme olayı Allah'ın adaletinin gereği olarak mühlet verme olayı olmasaydı bir mazlumun ahı alemleri yıkardı. E düşünün, e, Kerbela hadisesi korkunç bir hadise, son derece ciğersuz bir hadise. Bütün İslam alemini o gün bugündür yakıp kavuran bir hadisedir.
Halen öyle.
Tabi tabi. on dört asır geçmiş, o gün bugündür İslam alemi buna kavrulur. Allah Resulü'nün torununu vurup düşürdüler attan. Düştüğü an cuma günü ve namazların kılındığı andır. Hutbelerin verildiği an. Ve o sırada bütün camilerde, bütün hoca efendiler minberde Allah'ın Resulü'nün ehli beytine salatü selam getirmektedir. O sırada Hüseyin'i düşürdüler. Ve düşer düşmez yüz yirmi yedi kılıç, mızrak, hançer vücuduna girdi çıktı. Delik deşik ettiler. Düştü Hüseyin atından Sahra-i Kerbela'ya. Cibril var haber et Sultanı Enbiya'ya. Torunu ne halde? Gökler yıkılmadıysa, yerler patlamadıysa işte o mühlet vermenin şanıdır. Allahu Teala'nın Sabur ismine bağlamak lazım. Cuma günü Allah Resulü'nün torunu hem de Ehli Beyt'e salavatlar getirildiği bir anda linç edilmektedir. Kan revan içinde bırakılmaktadır. O şekilde başı kesilip bahşiş almak için şu nasipsiz kalplere bakın. Şu mühürlenmiş kalplere Şem, Şemri Mel'un bunu yaptı. Adı Şemri Mel'un diye kaldı. Tarihe böyle geçti. Ve ona o sırada vuranların hepsinde sonradan bir yirmi sene sonra ortaya çıkan bir hastalık. Su içiyorlar, içiyorlar, bir türlü kanamıyorlar, patlayarak ölüyorlar. Kerbela hadisesine bulaşan herkeste bu hastalık zuhur etti. Çünkü onların su içmelerine müsaade et, etmemişlerdi. Onlar susuz şehit oldular. Üç gün boyunca bir yaşındaki çocuk bile su içemeyerek vefat etti. Bu işe kalkışan herkes de, o hastanın adı da vardı unuttum, bir e, çöl hastalığıdır. Aşırı hararet, okyanusları içse adam yine içecek, patlayarak ölüyorlar. Bu şekilde e, telef olup gittiler.